bin dokuz yüz yirmi beşte Fener Rum Patriği altıncı Konstantin Türkiye'den sınır dışı edilmiştir. Ve bu karar Atatürk döneminde Cumhuriyet Hükümeti tarafından alınmıştır. Detaylarıyla açıklayayım. Olayın arka planı. altıncı
Konstantin, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Fener Rum Patriği seçildi. Ancak kendisi Türk vatandaşı değildi ve İstanbul'da bin dokuz yüz on sekizden önce sürekli ikamet etmiş biri de değildi. Bu durum, Lozan Antlaşması hükümlerine aykırıydı.
Lozan Antlaşması ne diyor? Lozan'a göre Fener Rum Patrikhanesi sadece dini bir kurum olarak İstanbul'da kalabilirdi. Patrik, Türk vatandaşı olmalı, mübadele kapsamı dışında bulunmalı, İstanbul Rum cemaatine mensup olmalıydı.
Konstantin bu şartları taşımıyordu. Sınır dışı kararı. Türk hükümeti ve altı Konstantin'i mübadele kapsamına giren bir Rum olarak değerlendirdi. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte kendisi Yunanistan'a sınır dışı edildi. Karar mahkeme değil, idari, devlet kararıdır.
Bu süreç Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olduğu dönemde gerçekleşti. Önemli bir nokta. Atatürk, Patrikhaneyi kapatmadı, ancak siyasi otorite olmasına, devlet içinde devlet gibi davranmasına kesinlikle izin vermedi.
Bu olay, Cumhuriyet'in egemenlik ve laiklik anlayışının net bir göstergesi olarak kabul edilir. Özetle, altıncı Konstantin bin dokuz yüz yirmi beşte sınır dışı edilmiştir. Karar, Atatürk dönemi Cumhuriyet hükümetine aittir. Gerekçe, Lozan Antlaşması ve vatandaşlık ikamet şartlarıdır. Patrikhaneye değil, kişiye yönelik bir işlemdir. Kanalıma abone olabilir, bildirim çanını açabilir, en yeni videolardan haberdar olabilirsin. Görüşmek üzere.